Herkese merhaba. Hız ve Renk Yayınları TYT deneme çözümüne devam ediyoruz. Turuncu 9'da kalmıştık. Hemen başlayalım. X, Y, Z, T ve L baş grup elementlerinin birinci iyonlaşma enerjisi atom numarası grafiği verilmiş. Buna göre bu elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Proton sayıları ardışıktır demiş. Hemen şöyle yerleştirelim. Şurada dikkat edersek Z'den sonra müthiş bir düşme var. Demek ki burada periyot atlıyor. Z o zaman 8A'dadır. Burada 1A'dadır diyebiliriz. Şöyle periyodik cetvele yerleştirirsek şöyle bir şey yapayım. Şu 8A olsun. Burada Z var. Bir önceki elementi sormamış zaten 7A'daki. 6A'da ne var? Y var. Ondan sonra 5A'da kim var? X var. Sonra periyot atlamış. Diğer periyoda şöyle gelirsek şu 1A'da ne var? T var. Sonra 2A'da kim var? 2A'da da L var diyebiliriz. Bu şekilde yerleştirdik. Şimdi Z'nin birinci iyonlaşma enerjisi en büyüktür dedi. Doğru. Biz biliyoruz ki soldan sağa doğru ve aşağıdan yukarıya doğru iyonlaşma enerjisi artar. O zaman iyonlaşma enerjisi arttığına göre Z'nin iyonlaşma enerjisi en büyüktür. Evet, X 5A grubundadır dedi. Evet, bunu bulduk zaten. X 5A grubundadır. T alkali metaldir. T'ye bakıyorum. 1A grubu. 1A grubu elementlerine biz alkali metaller diyoruz. Bu da doğrudur. L'nin periyodu Y'ninkinden büyüktür dedi. L'nin periyodu nerede? Periyod atladı zaten. L atıyorum. Bu ikinci periyot elementi ise bunlar da üçüncü periyotta yer alır. Dolayısıyla L'nin periyodu Y'ninkinden büyüktür. Doğru. Y ikinci periyotta, L de üçüncü periyotta olabilir. Z helyum olabilir demiş. Bu yanlıştır. Çünkü Z helyum olsaydı helyumdan önce ne vardı? Sadece hidrojen vardı. Burada helyumdan Z'den önce 7A var. Ondan sonra 6A var. 5A var. Onun için Z helyum olamaz. Burada cevabımız E'dir diyebiliriz. Ama iyonlaşma enerjisi için şurada önemli bir özellik öğreteyim ben size. Çünkü bunda sıkıntı yaşayabiliyoruz. Mesela şöyle bir soru soruyor. Diyelim ki bor burada 3A'da. Hemen şurada işte altında bir periyot altında. Şurada fosfor var. O da 5A'da. Şurada da azot olsun 6A'da. Burada da kükürt olsun 6A'da. Azot 5A'da. Bu şekilde yerleştirdik. Şimdi bunların birinci iyonlaşma enerjilerini soruyor bize. Böyle bir soruyla karşılaştığımızda bazen sıkıntı yaşayabiliyoruz. Niye? Çünkü aşağıya doğru iyonlaşma enerjisi azalıyor. Bu tarafa doğru iyonlaşma enerjisi artıyor. Acaba fosforun mu daha yüksektir, borun mu daha yüksektir? Bu problemi ortadan kaldırmak için size özel bir teknik öğreteyim.
Şimdi zaten bize sorulacak sorular baş grup elementleri için, A grubu elementleri için sorulacaktır. O zaman şöyle yapalım biz. Önce sınıflandıralım elementleri. Eğer elementiniz metal ve yarı metalse bunların birinci iyonlaşma enerjisi tamamı 1000 kilojül bölü molden daha küçük bir değere sahiptir. Yani hangi periyot hangi grupta olduğunun bir önemi yok. Eğer ametal veya soygaz ise bunlar da 1000'e eşit veya daha büyük bir değere sahiptir kilojül bölü mol olarak. O zaman önce sınıflandırdım. Hemen sınıflandırıyorum bakın. Burada nedir? Bor. Bor bir yarı metaldir. Hiç periyoduna bakmadan, grubuna bakmadan, yerine bakmadan bor yarı metal olduğu için diğerleri ametal. Borun en küçük olduğunu söyleyebilirsin. Ondan sonra da işte yukarıya doğru ne oluyordu, bu tarafa doğru ne oluyordu iyonlaşma enerjisi, ona bakarak karar verebiliriz. Biz şunu biliyoruz, 5A 6A'dan daha yüksektir aynı periyotta. O zaman yukarı doğru iyonlaşma enerjisi artacağına göre azot en büyüktür. Sonra fosfordur, sonra da kükürt diyebiliriz. Bu şekilde sınıflandırırsanız, hani sınıfını belirlerseniz hiç hata yapmazsınız ve yanılmazsınız. Bu şekilde sınıflandıralım ve iyonlaşma enerjisini bulurken bu bizim işimizi çok kolaylaştıracaktır. İkinci soruya bakalım. Evet, HNO3 bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranını vermiş. Buna göre 24'er gram hidrojen, azot ve oksijen alınıp tam verimle HNO3 elde edildiğinde artan oksijen ve azot miktarı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Tepkimeyi şöyle kabaca yazalım. Hidrojen girecek, azot girecek, oksijen girecek. HNO3 oluşacak. Hani kütlece korunumda ya da sabit oranlarda tam tepkimeyi yazmaya gerek yok. Çünkü kütlede katsayı geçişi yoktur. Önce şöyle yapalım. Oranı bir yazalım, sabit oranı. 1, 14, 48 oranında birleşecekmiş. Hemen şurada verilenleri de üste yazalım. Bundan 24 var. Bundan da 24 var. Oksijenden de 24 var. Hemen kimin biteceğine karar verelim. Şöyle karar verin bunu yazdıktan sonra. Bir oranlayın. Şöyle oranladınız. 24'ü 48'e böldünüz 0,5. 24'ü 14'e böldünüz 1 nokta küsür. 24'ü 1'e böldünüz 24. Orada oranı en küçük olan biter. Demek ki burada 0,5 oranı olduğuna göre bu bitecektir. Bundan 24 gram kullanırsak oran orantı mantığından yarıya düşmüş. Bundan 7 gram kullanırız. Bundan da 0,5 gram kullanırız diyebiliriz. Zaten artanı soruyor bana. Tam verimli dediği için girenlerden Biri bitiyor demektir. O zaman nedir? 24 artanı biz belirledik zaten. Biri biten, biten hangisi? Şu oksijen. 24 gram vardı. 1 gram kullandık. Kaç kaldı? 0,5 gram kullandık. 23,5 gram kaldı. Demek ki 23,5'tur artan hidrojen. Aynı şekilde 24 gram vardı. 17 gram kullandık. 24'ten 7 çıkarsa 17 gram artar. Zaten artanı sormuş bize. Cevabımız burada A olarak bulunur diyebiliriz. Geçelim üçüncü soruya. <clears throat> Evet, üçüncü soruda da bize yukarıdaki maddelerin bulunduğu kapların üzerinde verilen güvenlik sembollerinin herhangi biri yer almaktadır. Buna göre en uygun eşleştirme hangisinde doğru yapılmıştır diyor. Karbon monoksiti vermiş, tuz ruhunu vermiş, civayı vermiş, sönmüş kireci vermiş. Bir kere bu kuvvetli bir asittir. Bu da kuvvetli bir bazdır. Kuvvetli asit ve bazlar korozif etkileri vardır. Korozif, aşındırıcı, yani derimize temas ederse derimizi parçalar, kumaşa temas ederse kumaşı parçalar, metale temas ederse metali parçalar. Bunlar demek ki koroziftir. Asitler ve bazlar, kuvvetli asit bazlar korozif etki gösterir. Demek ki 2 ve 4'ü ne yapacağız? Korozif etki olarak yazacağız. Ondan sonra karbon monoksit, civa ve klorun zehirli olduğunu bilelim. Bu yine kimya bilimine giriş kısmında ayrıca açıklamış MEB kitabında. Zehirli dediğinde de bu zehirli işaretidir zaten. O zaman karbon monoksit ve civayı yazabiliriz. Cevabımız C olarak çıkabilir. Hani korozif etki gösterenle tahriş eden karışıyor. Tahriş eden o kadar zarar vermiyor. Alerjik etki yapıyor. Mesela nedir? Deterjan tahriş edici etkisi vardır. İşte çamaşır suyunun tahriş edici etkisi vardır. Deride bir alerjik etkiye sebep olur, kızarıklığa sebep olur, tahriş eder. Ama korozif dediğimizde o derideki deriyi parçalayabilir, kemiğe kadar zarar verebilir, organlarımıza zarar verir. Kesinlikle bu kuvvetli asit ve bazlarla temas etmemek gerekir. O zaman burada cevabımız C olarak çıkar. Dördüncü soruya bakalım. Demiş ki X element atom için bilgileri verilmiştir. Buna göre X ile ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir diye bize sormuş. Hemen bakalım. Baş grupta yer alıyormuş. Baş grup dediğinde ne aklımıza gelecek? A grubu elementleri aklımıza gelecek. Değerlik elektron sayısı 2 ise zaten bir istisna dışında baş grup elementleri için değerlik elektron sayısı hep grup numarasına eşittir. O da nedir? Helyumdur. Yani değerlik elektron sayısı 2 dediğinde ya 2A'dadır ya helyumdur, 8A'da soygazdır.
Bunu hemen bu şekilde değerlendireceğiz. Başka istisna yok zaten helyum dışında. Diğerlerinin baş grup elementlerinin değerli elektron sayısı grup numarasına eşittir. 7 ise 7A'dadır. 5 ise 5A'dadır. Ama helyumun değerli elektron sayısı 2'dir ama 8A'dadır istisna olarak. Buna göre X ile ilgili hangileri doğru olabilir diyor. Metalik bağ içerir. Doğru. Metalik bağ 2A'da ise magnezyum olabilir, işte kalsiyum olabilir, berilyum olabilir. Bunlar metaldir ve metalik bağ içerebilir. Zaten olabilirlik sorusu. Lewis gösterimi şeklindedir. Bu da olabilir. Eğer mesela bu 2A'da olsaydı 2 tane değerli elektron olduğu için 2 bağ yapacağı için şöyle elektronları birbirinden en uzak gelecek şekilde yerleştiriyoruz Lewis yapısında. 2 bağ yapabilir bu tek olanlar. Ama helyum soy gaz olduğu için elektronlar çift çift yerleşir. Bunlar bağ yapmayacağı için bu şekilde gösterilir. Yani X helyumsa bu şekilde de olabilir. Böyle de olabilir. Böyle de olabilir. Yani bu da doğru olabilir. Oluşturduğu XCl2 bileşiği iyoniktir demiş. Mesela magnezyum olduğunu düşünürsem X'in, klor eksi ise MgCl2 metal ametal arasında iyonik bağlı bileşik oluşur. Magnezyum metaldir, klor da ametaldir. Dolayısıyla X metalse klorun ametal olduğunu zaten biliyoruz. Elektron dağılımını yaptığınızda 2, 8, 7 ile bitmiş. 7 ile bitenler, 6 ile bitenler, 5 ile bitenler biliyoruz ki ametaldir. O zaman burada iyonik bağ oluşabilir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Cevabımız yani doğru olabilir. Cevabımız nedir? E'dir diyebiliriz. Hemen 5. soruya bakalım. <clears throat> Evet. 5'te diyor ki aşağıda bazı karışımlar ve ayırma yöntemleri verilmiştir. Buna göre yukarıdaki karışımları ayırmak için uygun yöntemler seçildiğinde bu yöntemlerden hangisi kullanılamaz? Ayrımsal damıtma. Önce şuradan başlayayım. Petrolden başlayayım. Petrol ayrımsal damıtmayla ayrılır. Bunu kullanabiliriz. Bu gitti. İşte benzinde, mazot gibi çeşitli yakıtlara ayrılabiliyor biliyorsunuz. Şekerli su. Şekerli su nedir? Katı sıvı homojen bir karışımdır. Buna sen soğutursan, sıcaklığı düşürürsen bir süre sonra kristallenme gerçekleşecektir. Çökme gerçekleşecektir. Buna biz kristallendirme diyoruz. Şekerli suyu kristallendirerek ayırabiliriz. Evet, kum talaş. Kum talaşa bakıyorum. Suyun içine atarsam kum yoğunluğu fazla olduğu için dibe çökecektir sudan. Yoğunluğu az olan talaş üstte kalacaktır. Böylece kum dibe çöker, talaş üstte kalır. Flotasyon yüzdürme yöntemiyle kum talaşı ayırabilirim. Bu da gitti. Burada hani flotasyon yapıyorsanız su bir araçtır. İki tane katı var kum talaş. Bunu ayırmak istiyorsun. Burada şuna dikkat edeceksin. Burada suyu, sıvıyı araç olarak kullanıyorsun. Kullandığın sıvının öz kütlesi, iki şart gerekiyor burada. Kullandığın sıvının öz kütlesi Diğerinkinden birinden büyük, birinden küçük olacak. İkinci bir şart, katılar sıvıda çözünmemeli. Bu iki şartı taşıyorsa sen yoğunluk farkıyla iki katıyı flotasyon yöntemiyle ayırabilirsin. Bu da olur. Kan zaten diyalizle ayrılıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla burada da diyalizi kullandık. Ayırma unisini kullanmadık. Cevabımız burada E'dir diyebiliriz. Evet. Altıncı soruya bakıyorum. Ne demiş? Yeryüzündeki su döngüsü aşağıda gibi gösterilmiştir. Buna göre su döngüsüyle ilgili hangileri doğrudur? Evet, burada ne var? Buharlaşma var. Sonra yağış olarak yağıyor. Havanın ısı kaybını önler. Bu doğrudur. Çünkü şimdi ne yapıyor biliyorsunuz? H2O gazı var, buharı var diyelim ki. Soğuk bir kütleye, hava kütlesine rastladığı zaman ne yapacaktır? Bu yoğuşacaktır. H2O sıvısına dönüşecektir ama bu dönüşüm sırasında ısı açığa çıkar ve bu ısı da havanın ısı kaybını önlemiş olur. Yani çok soğumayı engeller böylece. İkiye bakıyorum. Suyun tükenmesini engeller. Bu da doğru. Su sürekli olarak kirlenir. Bu kirli su da burada ne yapar? Kirlenir. Kirlenen su buharlaşıp havaya geçtiğinde saf suya dönüşür. Tekrar saf su olarak yeryüzüne yağdığında su temizlenmiş olur. Zaten içilebilir ya da içilebilir değil de tatlı suların %3'ü bu şekilde, %3'ü tatlı sudur. Bunlar da bu şekilde su döngüsüyle temizlenip tekrar temiz şekilde yeryüzüne ulaşır. Bunu da sağlar. Katı hal döngüye katılmaz demiş. Bu yanlış olur. Cevabımız D'dir. Katı hal döngüye katılır. En basitinden bir örnek olsun diye söylüyorum. Şu dağın zirvesi olsun. Dağın zirvelerinde donar su ve yazın bu eridikçe sürekli ırmakları ne yapar? Besler. Yazın da böylece su kaynağı olmuş olur. Eğer burada donma olayı gerçekleşmeseydi nehirler kururdu yazın ve böylece yazın hayat olmazdı nehirlerin kenarlarında. Demek ki bu nehirlerdeki suyun akışını sağlayan çoğunluklu olarak kaynak suları haricinde buradaki donma sonucu oluşan H2O katısıdır. Dolayısıyla bu da döngüye katılacaktır. Cevabımız burada D'dir diyebiliriz. Evet, son soruya geçelim. Son soruda demiş ki, evet, şekildeki sistemde M musluğu açılıp sadece birinci kaba HCl eklenip musluk kapatılıyor. Evet, birinci kaba HCl ekledim. Hemen tepkimeye yazalım. HCl bir asittir. Na2CO3 karbonatlı bir bileşiktir. Biliyoruz ki biz asitler hangi karbonatlı bileşik olursa olsun hiç önemli değil. Magnezyum karbonat da olabilir, herhangi bir tuz. Burada işte ne çıkar? Tuz çıkar, artı su çıkar. Bir de gaz olarak her zaman karbondioksit gazı çıkar.
Evet, buradan karbondioksit gazı çıktı. Buraya geldi. Karbondioksit biliyorsunuz asittir. Asidik oksittir. Asit sulu çözeltisi asidik özellik gösterir. O zaman NaOH ile tepkimesinden işte yine bir tuz ve işte nedir? Sodyum karbonat gibi Na2CO3 artı H2O nötralleşme tepkimesi gerçekleşecektir. Bu iki tepkime gerçekleşir burada. O zaman bakalım birinci kapta gaz çıkışı olur. Doğru, karbondioksit gazı çıkar dedik. Asitler hangi asit olursa olsun hiç önemli değil. Kuvvetli, zayıf. Hangi karbonat olursa olsun burada hani tuz olan karbonatlar hangi karbonat türü olursa olsun mutlaka karbondioksit gazı çıkışı olur. Doğru. İkinci kapta nötralleşme gerçekleşir. Doğru. Asit baz tepkimesi sonucu su oluştu ve tuz açığa çıktı. Biz buna nötralleşme diyoruz. Tepkimelerden biri sentez tepkimesidir. Hayır, burada sentez tepkimesi yok bu iki tepkimede. İki kapta da sıcaklık artışı olur. Evet, bu iki tepkimede egzotermiktir. Kendiliğinden gerçekleşir, istemlidir ve egzotermik olarak gerçekleşir. Bu da doğru. Sıcaklık artışı oluyor diyor. Isı açığa çıkar. Bu tepkimede de ısı açığa çıkar. Bu tepkimede de ısı açığa çıkar. Nötralleşme tepkimeleri ve asit karbonat tepkimeleri egzotermiktir. İkinci kapta pH azalır dedi. İkinci kapta bakıyoruz. Ne oluyor? İkinci kaba karbondioksit gazı gönderiyorum. Evet, baz vardı. Baz azaldığına göre pH'ta bir azalma meydana gelecektir. Bu da doğrudur. Cevabımız burada C olarak çıkar diyebiliriz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.